Konutu. Gittim. Kapıdan girdim. Kapıdan girişte döner böyle şeyler yapmışlardı. Aleyhine çıkmış bütün karikatürleri kendisi sergiliyordu orada.
Evet.
Ve en ağır karikatürleri. Bak bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
Tamam mı? Ben Cumhurbaşkanı'yla yakın ilişkiydim. Oğlunun Miami'deki evlerini tam sayfa yaptım.
Miami'deki evler açı. Evet. Evet.
Bana bir gün küsmedi. Bir gün küsmedi bana.
Ama Turgut Özal başka bir adam, Recep Tayyip Erdoğan başka bir insan.
Tamam mı? Şimdi bir dakika kardeşim, ama bir dakika.
Şimdi arada çok ciddi bir fark var.
Bak şimdi demokrasiler ve özgürlükler insana göre değişmez.
Evet.
Demokrasilerin ve özgürlüklerin kendilerine ait kuralları vardır.
Mesela insan olduğunu iddia etti diyebilir miyiz Cumhurbaşkanımıza?
Kişilik özelliklerimiz bizim, tamam mı?
Evet.
Ben karımla ilişkimde, çocuğumla ilişkimde, arkadaşımla ilişkimde daha sinirli olabilirim, daha, ama ben bir devlet yöneticisi olarak, hele hele bütün ülkenin cumhurbaşkanı olarak daha şefkatli ve hoşgörülü davranmak durumundayım. Tamam mı?
Peki baskı altındaki bir...
Şimdi bunları bana soruyorsan bana sorma bunları.
Evet soruyorum.
Bak bana hürriyetle ilgili sordun.
Ama siz Türkiye'nin 20 yıllık Hürriyet gazetesini yönetmiş, bu işte tecrübeli bir kişisiniz.
Cevap verdim. Öbürlerine de vereceğim. Şimdi kardeşim bak ben sana neyi söylerim biliyor musun?
Siz Cumhurbaşkanı'nın atılan şu manşetleri kabul ediyor musunuz?
Ben sana bak bir şey söyleyeceğim.
Soruyorum.
Bir dakika söyleyeceğim. Bu benim tarzım değil.
Peki şunu kabul ediyor musunuz?
Bak bu benim tarzım değil. Bu benim tarzım değil.
Yani kınıyorsunuz değil mi? Ben onu soruyorum. Yani mesela ben Hürriyet'in önündeki saldırıyı kınıyorum.
Kardeşim bir dakika bak ben
Siz de bunu kınıyor musunuz?
benim bak şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
Elbette ben sevmem böyle şeyleri.
Teşekkür ediyorum. Bunu istiyorum. Yani bu çok güzel işte.
Ben sevmem böyle şeyleri kardeşim.
Barış adına böyle konuşmamız lazım.
Bunda ne var?
Ben bunu istedim sizden.
Ya ben böyle manşetleri sevmem kardeşim.
Başka bir şey istemedim ki. Teşekkür ediyorum.
Tamam mı? Ama bir şey söyleyeceğim sana. Geçmişte ben de bu tür hatalar yaptım. Bu kadar ağır değil.
Evet.
Yaptım buna benzer hatalar ama kafam tamamen değişti. Ben bunları sevmem. Ama bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
Bana da yapıldı bu. Bana da bir sürü dergilerde.
Nerede? Yanlış yapılmış.
Ya bak bana daha beterleri yapıldı kardeşim.
Eğer böyle yapıldıysa Ertuğrul Özkök'e yanlış yapılmış. Yapıldıysa yanlış yapılmış.
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Ama bir şey söyleyeceğim. Bunların benim kınamam basın özgürlüğüyle ilgili olarak Avrupa İnsan Hakları kararlarının, Avrupa İnsan Hakları Mahkemelerinin kararlarının demokrasiyle ilgili evrensel kurallarını değiştirmiyor. Orada çarpıtma da bir haberleşme basın özgürlüğü içerisinde yer alıyor. Tamam mı? Ağır ifadeler de yer alıyor. O yüzden birçok bu tür davada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Cumhurbaşkanlarından, siyasetçilerden yana değil, başkanın yana karar verdi. Çünkü diyor ki siz kamusal bir görev yapıyorsanız bu kamusal görevin çerçevesi içerisinde size yapılan bu eleştirileri kabullenmek de var.
Evet.
Şimdi ben kabullenmem kardeşim dersen, ha burası bir şahsa göre şekillenen bir ülke değil.
Burası anayasasında yazılan kurallarla ilgili. Bak Amerikan Anayasası'nın birinci maddesi nedir?
Nedir?
First Amendment.
Bilmiyorum, buyurun.
Ha?
Bilmiyorum, sizden öğrenmek istiyorum.
Nedir biliyor musun?
Evet.
Hiçbir kanun, düşünce özgürlüğüne aykırı hiçbir kanun çıkarılamaz diyor.
Evet, çok güzel.
Tamam mı? Bak.
Ama hakaret diyor mu düşünce özgürlüğüne?
Hepsi var kardeşim. Hakaret Avrupa İnsan Hakları Mahkemelerinin şeylerinde de var. Ben hakaretten yana değilim. Bak bana hakaretle ilgili bugüne kadar bir tek dava açıldı, haklıydı.
İşte bak buyur. Evet.
Tamam mı? Bir medya savaşı sırasında oldu bu. Evet. Bir tek kere açıldı. Adını da vereyim. Turgay Ciner açtı bana. Haklıydı. Baktım sonra haklı dedim ben.
Evet.
Tamam mı?